Artem, bu yaptığın normal mi? Bütün cipslerimi yedin.
Ağlama lütfen Marusya, sana yenisini alırım.
Tamam.
Hey Cici, neden sana yüzük takayım? Yüzük takıp çıkartmak çok saçma.
Patrick, prova yapıyoruz.
Birisi bana hemen yardımcı olabilir mi lütfen? Hadi ama biraz daha çabuk olmanız lazım.
Julie, işte bunu kullanabilirsin.
Tamam.
Diana yakında parti verecek ama biz partiye davetli değiliz.
Arkadaşlar, onun partisi benim umurumda bile değil.
Evet, ben de yakında bir parti vereceğim.
Ben bir daha seninle partiye gelmem. Yine annen de orada olacak mı söyler misin?
Daha önce de biz dans etmek için gelmiştik ama sonra annen geldi.
Patrick, inanamıyorum. Annen herkesi kovdu mu?
Evet Julie, onun annesi çok sert bir kadın. Eğer parti verirsen yine annem bizi evden kovacak. Bunu sen de biliyorsun. Arkadaşlar, annem 2 gün boyunca yok. Evde olmayacak. O yüzden harika bir parti yapacağım.
Ben senin partine gelirim. Hatta ilk gelen kişi de ben olacağım. Hiç merak etme, tamam mı? Parti konusunda sana yardım edeceğim.
Vay canına, şu halinize bakın. Sarılmayı bırakın artık. Yeter, derse gitmemiz lazım.
Bizimle bu şekilde konuşamazsın. Beni anladın mı?
Seni partiye davet ettiler mi? Söyler misin?
Dima, eski sevgili müthiş bir parti verecek ama seni de oraya davet etmeyecek. Üzülme zavallı şey.
Ben de parti veriyorum. İstersen seni partime davet ederim.
Dima, duydun mu bu akşam kim parti verecek?
Evet Kosya, bizi partiye davet etmeyecekler biliyorsun.
Zaten ben öyle bir partiye gitmek istemiyorum.
Aslında ben o partiye gitmek istiyorum. Diana'nın partileri eğlenceli. Dima üzülme. Beni partiye davet ettiler. Marusya ile birlikte oraya gideceğim.
Dima sakin ol, yalan söylüyor.
İnanamıyorum. Sakın partiye gitmeyi aklınızdan geçirmeyin.
Dima, böyle şeyleri umursama, boş ver.
Arkadaşlar, belki de Diana'yla konuşabiliriz. Ben o partiye gitmeyi gerçekten istiyorum.
Julie, bu çok kötü bir fikir.
Arkadaşlar, anlamıyor musunuz? Biz onlardan çok daha farklıyız. Bizim öyle bir partide işimiz yok.
Daha havalıyız.
Evet Patrick, ama herkes böyle düşünmüyor.
Evet, çok havalıyız. Öyle değil mi Marusya?
Biz onlardan daha havalıyız. Herkes daha akıllı olduğumuzu biliyor. Onlar zaten sadece kıyafetleri ve basketbolcuları düşünüyor.
Bence sadece basketbolcuları değil, futbol oyuncularını da düşünüyorlar.
Dima ne futbolcusu, çok uzun süredir bizi düşünmediler.
Kosya, rüyalarında görüyorlar. Bu Layla ve Nastya'nın bizi böyle takip etmesi gerçekten sinirimi bozmaya başladı. Tamam Smile, merak etme, sakin ol.
Bence Smile çok hoş biri. Ama bence Bros ondan çok daha tatlı biri. Nastya, sen hiçbir şeyden anlamıyorsun. Baksana, Bros çok şişman. Ama Smile de çok ince.
Hey Patrick, eğer ben partiye gelirsem o parti çok daha iyi olur.
Ah vay canına. Siz burada ne yapıyorsunuz? Neler oluyor? Sadece ve sadece gerçekleri söyleyeceğinize söz verir misiniz? Ne?
Dima sakin ol.
Tamam, basketbol oyuncuları, Diana sizi partiye davet etti mi yoksa etmedi mi?
Bir şey anlamadım.
Söyleyin. Anlamadım. Biraz daha detay ver. Olamaz Smile. Bizim bu konuda neden hiçbir fikrimiz yok? Diana'nın partisiyle ilgili bir şeyler bilen varsa hemen bana söyleyebilir mi?
Biz biliyoruz ama söylemeyiz.
Biz biliyoruz ama söyleyemeyiz. Diana, ben de seninle gelecek miyim?
Yana tabii ki. Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Bu gerçekten çok havalı.
Aa, basketbolcular merhaba.
Diana, bütün okulun konuştuğu bu partide neyin nesi?
Neden Smile'ın bundan hiç haberi yok?
Dinle Smile, bu kadar ukala davranma yoksa seni partiye çağırmayız.
Evet, partime sadece havalılar gelebilir. Evet, biz ikimiz çok havalıyız.
Evet, biz çok havalıyız.
Diana, ben senin sevgilinim. Hayır Smile, dinle. Eğer Diana isterse başka birisini partisine davet edebilir.
Beni çağırsana.
Herkes sessiz olsun.
Evet, hepiniz susun.
Parti yapabileceğimiz harika bir yer var.
Teyzesi bir yere gitmiş ve evine bakması için anahtarları da Diana'ya emanet etmiş.
Bu yüzden mükemmel bir parti vermek istiyorum ama bu çok havalı bir parti olacak ve partiye sadece üst düzey insanlar gelecek. Hey, biz de gelebilir miyiz? Artem ve ben uslu duracağız.
Aha Artem, sen benim eski sevgilimsin. Bu partiye gelmen imkansız.
Julie, bunu yapmasak mı?
Hayır Artem, yapmamız lazım. Arkadaşlar, Artem'in annesi domuzların hepsini satmış.
Bu yüzden bizim ahır şu an boş.
Evet, eğer isterseniz orada parti verebiliriz. Ayrıca orada üst düzey insanlar olmayacak. Julie, sen parti duyurunu daha sonra yaparsın. Şimdi ben kendi partimle ilgili bir şeyler anlatıyorum.
Evet Julie, anladın mı?
Diana, biliyorsun ben partilerin kralıyım. Parti konusunda çok başarılıyımdır.
Dima, biraz sakin ol. Şimdi Yana ve ben partime gelecek kişileri söyleyeceğiz. Her gün listeden birileri seçilecek, tamam mı?
Anladınız mı?
Diana, buradayım.
Smile sakın beni de unutma.
Bros gelebilirsin. Kosya. Dima. Ve Smile.
Çetemizde kimler var anladınız değil mi?
Gelmiş geçmiş en havalı ve eğlenceli parti olacak.
Evet, siz de gidin. Ahırda takılın. Biz partiye davetliyiz.
Evet, gerçekten parti çok güzel olacak.
Evet.
Diana teyzen ne kadar havalı biri.
Bence de.
Diana sen bu okulun en havalı kızısın.
Evet, amigo kızlarımız herkesten daha iyi. İyi ki benim kız arkadaşımsın. Çok memnunum.
Neden herkes bu kadar üzgün? Moralimiz bozuk. Diana'yla arkadaş olmamamız lazımdı. Diana çok aptal dediniz ama şimdi de partiye gidemiyoruz.
Teyzesinin anahtarını ona vereceğini bilmiyorduk.
Bizim Diana'ya da onun saçma sapan partilerine de ihtiyacımız yok.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim ahırımız da boş. Orada parti verebiliriz. Olmaz mı?
Hayır Artem, senin ahırındaki partiye gelmek istemiyorum. Arkadaşlar hadi ama bir çözüm bulalım.
Yaşasın, biz davetliyiz.
Yaşasın ve davetliyiz.
Arkadaşlar hadi ama sessiz olun. Parti nasıl başlıyor biliyor musunuz? Şişe çevirmeceyle. Arkadaşlar herkes hazır olsun. Birazdan başlayacağız. Partide hepimiz çok eğleneceğiz. Futbol oyuncularını da çağırdığın için teşekkürler. Senin ve Nastya'nın sıkılmasını istemiyorum. O yüzden çağırdım. Evet Diana teyzen gerçekten çok iyi.
Çok havalı.
Çok havalı.
Bütün ev bizim, düşünebiliyor musunuz? İstersek eğer her gün parti verebiliriz.
Kosya, aferin sana, harika.
Teyzem çok iyi biridir ama burada parti yaptığımızı öğrenmemesi lazım. Umarım ona kimse parti yaptığımızı haber vermez. Evet Diana, ben her zaman sır saklarım. Tamam arkadaşlar, o zaman artık partiye başlayalım. Ama lütfen zor görevler vermeyin, anladınız mı? Öyle eğlenceli olmuyor.
Hadi bakalım.
İlk benim.
Arkadaşlar ısınmak için kolay bir görevle başlayalım. Kostya bir at gibi davran ama sakın evde bir şeye zarar verme. Dikkat et, anladın değil mi? Kostya aferin sana, harika.
Smile, sıradaki sensin. Ben de mi at olayım? Vay canına. Şimdi partiye geldiğin için gerçekten pişman olacaksın.
Tamam Smile, Layla'yı öpmeni istiyorum.
Ama arkadaşlar size zor görevler olmayacak demiştim.
Bu sadece ısınma görevi.
Tamam, bu bir parti olduğuna göre onu öpebilirsin.
Hadi.
Ah, zavallı Kostya. Seni de Nastya'yı öpmen lazım.
Kostya sakın abartma. Eğer böyle bir şey yapacak olursan seni partiden atarım.
Kostya, Kostya, Kostya.
Tamam yeter artık, bitti mi?
Ama parti yapıyoruz. Kaskını çıkartman gerekiyor.
Smile ama sen nasıl öpeceğini söylemedin.
Evet, onu uzaktan öptüm.
Tamam yeter artık. Nasıl izin ver Kostya.
Bence harika bir öpücüktü.
Tamam. Diana bence Dima ile Kostya önceden konuşmuş olabilirler. Bak Dima'nın seni öpmesini isteyecek, görürsün.
Umarım istemez Yana. Dima'nın beni öpmesi gerçekten kabul edilemez.
Hadi Dima, şimdi senin görevine geçiyoruz. Kaskını basketbol oyuncusuna ver, o taksın.
Kostya bana biraz yardım eder misin?
Tabii ki ederim.
Bence sana çok yakıştı. Sanırım biraz büyük geldi.
Dima çevir.
Tamam Smile, sanırım sıra sana geldi.
Ne istiyorsun? Kaskını geri mi alacaksın?
Hayır, ben çok daha farklı bir görev buldum.
Dima hadi söylesene artık.
Dima hadi söyle artık.
Diana, bu senden intikamım olacak.
Diana acaba ne demek istedi?
Hiç bilmiyorum. Diana onları davet etmesen de olurdu. Aslında Diana onları bizim için davet etti.
Tamam Smile, şimdi kaskımı bana ver. Çünkü uzun süre seni görmeyeceğim. Dima, neden bahsediyorsun?
Galiba Smile ve Dima arasında büyük bir kavga çıkacak.
Kızlar ben bundan hiçbir şey anlamadım. Evet, partiyi bitirecek miyiz? Ne oldu? Bu ne biçim bir saçmalık böyle? Dima senden intikam almak istediğini söyledi. İstersen onu partiden atalım.
Herkes sessiz olsun. Şimdi görevi açıklayacağım. Smile, senin bir ay boyunca Diana ile aynı çatı altında yaşamanı istiyorum.
Dima sen delirdin mi? Böyle bir görev nereden aklına geldi? Ne diyorsun? Bu harika. Bro, sevinmen gerekmiyor muydu da ne demek oluyor? Dima sen ne biçim bir görev verdin?
Diana, bu o kadar da zor değil. Sadece basketbol oyuncusuyla yaşamaya başlayacaksın.
Ben zaten Smile'la her gün okulda görüşüyorum. Deneyeceğim. Hadi ama Diana ne diyorsun?
Diana ondan intikam al.
Dima senden öyle bir görev isteyeceğim ki bunu duyunca gerçekten şoka gireceksin. Diana görev için sana yardım edeyim. Tamam olur. Eğer Dima sana böyle bir görev vermeye karar verdiyse o zaman o da bir ay boyunca Nasya ile çıksın. Buna ne dersin? Lale neden benimle çıkacak söylesene.
Nasya bu sadece görev, abartma.
Nasya bu sadece bir görev. Tamam kızlar kabul ediyorum. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Nasya, artık seninle çift olduk. Ama Diana, ben de senden zor bir görev istedim ve yapmak zorundasın. Bir ay boyunca basketbolcuyla yaşayacaksın.
Tamam Dima öyle olsun. Bir ay seninle çıkacağım ama bunu sadece Diana için kabul ettim. Biliyor musun Dimoçka? Sakın endişe etme. Smile ve ben bir şekilde anlaşırız.
Biliyor musun kardeşim, ben de Diana ve Smile'e destek olmak için Brovasti ile birlikte burada kalacağım. Senin düşündüğün gibi kötü olmayacak.
Bu harika Dimoçka.
Yana, anneme ne diyeyim?
Bir şey uydur işte Bros.
Nerede uyuyacağız? Yeterince yatak var mı? Tamam Kostya, sanırım artık buradan gitsek iyi olur. Parti sona erdi.
Evet Dima, aferin sana, artık gidelim.
Olamaz arkadaşlar. Parti bitmedi. Hepinizin burada partide kalması gerekiyor. Anladınız mı?
Evet arkadaşlar çok eğlenceli olacak. Hadi size odalarınızı ve yataklarınızı gösterelim. Dima saat 9'da uyuyacaksın unutma. Evet Dima çocukların o saatte mutlaka uyuması lazım.
Diana bence çok kötü olacak.
Evet Yana.
Onları korkutalım mı, ne dersiniz?
Arkadaşlar sizi uyarıyorum. Bu evin 10 odası yok. Bu yüzden de hepiniz aynı odada uyuması gerekiyor. Teyzemin odasında kalacaksınız tamam mı?
Ne? Harika.
Hadi içeri gelin.
Eğlenceli olacak.
Arkadaşlar gece sakın kızları korkutmaya gelmeyin. Anladınız mı?
Evet, yoksa kötü olur.
Evet yoksa başınız gerçekten çok büyük belaya girer.
Arkadaşlar birlikte hareket etmemiz lazım.
Smile.
Ben asla seninle birlik olmam.
Hey.
Susun, yeter artık.
İyi geceler. Yarın sabah erken kalkın.
Saat geç oldu.
Dima, birlikte hareket etmeliyiz. Bu gece gerçekten çok eğlenceli olacak.
Hey arkadaşlar, lideriniz benim.
Ne?
Ne?
Evet, bu gece amigo kızları korkutacağız, tamam mı? Bu harika. Ekip olduk.
Tamam kızlar, erkekler yattığına göre şimdi artık plan yapma zamanı geldi.
Kesinlikle bence de.
Eğlenceli bir gece olacak. Yana erkek kardeşim partimizi mahvettiğine göre ondan çok daha iyi bir intikam almamız lazım. Ne dersiniz?
Evet, verelim.
Basketbol oyuncuları da beni çok şaşırttı. Dima ve Kose ile nasıl birden yakın arkadaş oldular farkında değil misiniz?
Kızlar gerçekten Bros onlara sürekli bir şeyler fısıldıyordu.
Biliyor musunuz kızlar, bence bu erkekler sadece okulda iyiler. Okuldan sonra gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Bu çok sinirimi bozdu. Evet kızlar, bugün bizi çok üzdüler. Şimdi sıra bize geldi. Evin ışıklarını kapatıp onları tek başlarına bırakalım. Bakalım ne yapacaklar.
Diana, benim erkek kardeşim tam bir korkaktır. Korkudan ilk kaçmaya çalışan o olacak.
Evet, bu harika olacak. Ne kadar korkacaklarını düşünün.
Evet.
Evet, katılıyorum. Bence bu harika bir plan.
Kızlar herkes kabul etti değil mi?
Hadi acele edelim.